Arkadaşlar. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA'nın ikinci serisine geçtik. Ee, e, hemen canlı etkinliklerden e, kaldığımız yerden devam edelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, en son Fransa'yla Avustralya mı ne? Evet, Avustralya yapmıştım. Ee, şimdi de Tunus'la yapacağım. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Belki e, bunda da olamayıp, yani süre çok olduğunda böyle bitireme, bitiremeyebilirim. E, finali kupa, kupa olamam. Kupa kaldıramam. O yüzden üçüncü serisi de gelebilir. Evet, şimdi başladık. Ee, öbürkü videoyu beğendiyseniz yoruma e, gülücük atın. Evet, gülücük atın. Ee, böyle e, gülücük normal emoji oluyor ya, onu atın. Ee, şey birinci seride e, çok bir şey yapmadım ama dokuz dakika on dakika mı ne oldu? E, lütfen ona da e, like atmayı unutmayın. Şimdi Griezmann aldı. Oha, adamın adına bak. Sikiri. Tövbe estağfurullah. Griezmann gol. seksen beş. Oha, çok azmış lan Griezmann. PES'te PES iki bin yirmi birde yirmi iki değil. yirmi üç falan değil. PES iki bin yirmi birde bizde var o. Ee, orada şey neydi ya? Orada seksen sekiz. Benzema ne iş var burada ya? Evet, Kameni. Griezmann. Verdi Mbappe. Mbappe. Verdi. Griezmann. Griezmann ve gol. O hareket yapıyor. Çok seviyorum.
But he still had some work to do, and I think that's a very tidy finish. It was never in doubt.
So the action is been a goal-scoring masterclass from so far.
Benzema bastır ya. Ya. Heh.
You sense it's a question of how many.
Tamam. Arkadaşlar önceki videoda e, dediğim gibi adımı gösterdim. Beni ekleyebilirsiniz. Arkadaşlık atabilirsiniz. Ama siz hala atmamışsınız. Hiçbir istek gelmedi.
Karim Benzema. Kylian Mbappe.
Griezmann. And he's broken through.
Aman. Buradan atarsa var ya. Ah be.
Well saved from a
Bak kornerden gol olsun. Siz like atıp ve abone olun, tamam mı? Yani kornerde bir atak geliştireceğiz. Heh, kornerde bir atak da geliştireceğiz. Onda da vurursak, gol atarsak olacak. Bak şimdi bu gol olursa abone ve like atacaksınız. Atınca hadi bakayım atın. Hadi atın bakalım. Abone ve like alın. Hadi. Zaten zarar gelmiyor ki. Sadece abone ol tuşuna bas. Like tuşuna bas. Bir şey olmuyor ki, sadece aboneliklerinden ben gözüküyorum o kadar. Ya bana destek olmuş oluyorsunuz bu kadar. Küpeme verdiği Griezmann. Ay Griezmann. Benzema'dan Griezmann'a. Şimdi Mbappe burada atarsa like atın. Ya. Ben sayın. Bak sizin için bu gol, bu fırsatı gole çevireceğim. Çevirdim. Siz de bir sizin için yaptığım için şey yapın. Like.
Well, I've got to get tired watching this.
Mbappe.
It's an outstanding.
Mbappe. Ve devre arası. Oha, devre arası dört dakika sürüyormuş. Mbappe. Verdi. Griezmann. Benzema. Hayır. Ulan. Üf be. doksan altı. on dokuz numara arasıyla. Benzema. Sassi. Bas. Coman aldı. Coman gidiyor. Coman. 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 Vurdu ve gol. Coman. yedi sıfır. Benzema yerine Ben Yedder geçti. Bakalım Ben Yedder bir şey yapabilecek mi? Topu aldı. Şimdi Griezmann ona pas attı. Çalım attı. Bir tane daha çalım attı. Ve gol attı. Yaptı bir şeyler. Ama Benzema daha iyi. Çünkü Benzema'nın gücü doksan üç ve daha iyi oynuyor.
Balance and pace. That's a top-class goal, isn't it?
iki bin yirmi iki Ballon d'Or ödülünü aldı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç.
Contest.
Karim Benzema. Benettor. Verdi. Mbappe. Mbappe. Hadi buradan atar. Ya abi döndü. Heh. Buradan atarsam like atın. Oo! Ayak dışı ve doksana. Kylian Mbappe. Bak bak. Puf. Ceza sahasının çizgisinden atmışım. Şükrü. Ben yedi. Ya abi ne yapıyorsun? Kimpembe. Mbappe. Şimdi Griezmann. Griezmann. Git. Alsana. Aha. Bas. Bas be kral. Vur ona. Vur. Gol be. ona sıfır. Bence bu beş seriye uzar. Arkadaşlar yarın da çekeceğim. Tabii siz bu videoyu yarın görürsünüz. Ee, Hernandez bitti. yedinci dakika yedi yedi on dört. on dört dakika da çok uzun. Neyse başlayayım bari. İlk yarını oynayıp kaç dakika olursa bir bakarız. Buraları geç ya. Evet arkadaşlar özür dilerim. Ee, bir gol atmışım, ben başlattım sanıyorum. Sonra bir baktım. Şey olmuş. Bas. Heh. Pogba. Üf. Gördünüz mü arkadaşlar topuk pasını? Koş Hernandez.
Hernandez.
Nereye atıyorsun ya?
The clearance that was needed.
Birinci videoyu izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. E, onda bir sürü şey anlatıyorum. E, bir de birinci videoda anlattığım gibi
Super tackle and they've won possession. Griezmann. And he takes it on.
şey hmm,
Just wanted to get it out of there. That's how to dispossess your opponent. Benzema.
öf be ne attım. E, beş gün içerisinde indirmezseniz dedim,
Well, I don't
Beckham'ı alamazsınız dedim. Beckham'ı bedavaya satıyorlar. O yüzden ya bugün görmezsiniz zaten, yarın indirebilirsiniz.
Action underway once more with France very much on top. That pass having been made, it's opportunity here.
Puh, o, o kafa nasıl gitti öyle? Benzema kaç hat yaptı, hat-trick geçti mi?
This is threatening to get out of hand.
Yo, ne hat-trick?
Look at the scoreline.
Hoş bir yer.
Really good interception.
Pogba al onu.
And the fourth official confirming that we'll have one additional minute.
Ya ben ne yaptım ya?
Well, the referee not too happy with the challenge and blows for a free kick. The outcome is a goal kick here. So the whistle then. We're at the halfway stage in this match. One goal after another, and it speaks to the quality of their performance. My goodness, it's so one-sided. five nil in this match. Showing a real will to win the ball. And he's made headway.
Mbappe bas.
It's got to be.
Gol.
And a goal to seal the hat-trick. A masterclass in finishing. Just can't stop him today.
Well, as you can see, this is absolutely brilliant. He's such a good runner with the ball, and it's a great individual goal. Brilliant from him.
Well, it's an out-and-out pasting. six nil. Højbjerg.
Attım arkadaşlar.
Delaney. Well, doesn't have to do it on his own. A really top-notch piece of defending. Under real pressure defensively, will they pay the price?
Abi versene pasını. Kaç.
Nice looking pass.
Üf.
And then with a real chance.
Çok iyi kaçtı. Ama gol.
His defence time and again, they simply can't handle him.
Ben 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 benzem.
Time for the change now.
Delanet.
Kasper Dolberg.
Niye donuyor ya?
Well-timed tackle.
Will be in possession.
Çok güzel.
Ten minutes to go then.
Git. Evet. Şimdi kim bu? Benzema olmadı. İkinci atakta Benzema olmadı. Schmeichel tuttu. Griezmann.
Well, as you can see,
O da nasıl tuttu Schmeichel ya?
react quickly enough to the second ball.
Benzema.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
Abi koş.
An effective challenge. Oh, what an opportunity.
Ya gidiyor ki.
France should be pleased in their performance.
Olmaz. Evet arkadaşlar, herkese ay herkes diyorum. Ee, görüşürüz. Bu video da burada bitti. Ee, sizi çok seviyorum. Bakın daha çeyrek yarıya çıkmamışız. Yarı sonra o. Ee, görüşürüz. İnşallah izlersiniz. Like at, like at ve abone olmayı unutmayın. Ee, sizleri çok seviyorum. Ee, görüşürüz diyorum.